Türkiye borsasına yatırım yapmak istiyorsunuz, hisse senedi piyasasına girmek istiyorsunuz. BIST 100'de gözünüze kestirdiğiniz, sağdan soldan duyduğunuz hisse senetleri var. Bunlar pahalı mı ucuz mu bilmiyorsunuz. Nasıl hesaplanır bir fikriniz yok. Eğer bu durumdaysanız o zaman doğru yerdesiniz. Finansal Gücünüz kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir, enerjiler yüksektir. Hep söylediğim gibi kanalımı öğrenmek için gelin, finansal özgürlük için kalın. Sizden gelen yoğun istek üzerine bu videoda iki tane şirket seçtim ve bu şirketlerin değerine bakacağız. Hisse senedi gerçekten alınır mı, alınmaz mı, değerinin aşağısında mı yoksa çok mu yukarısında, bunu inceleyeceğiz. Zaman kaybetmeden gelin videomuza geçelim. Videoyu hala beğenmediyseniz videonun altındaki beğen tuşuna basın ki YouTube algoritmaları beni sevsin ve videomu daha çok arkadaşımıza göstersin. Daha fazla destek vermek isterseniz kanalıma şuradaki abone ol butonundan ücretsiz abone olabilirsiniz. Ayrıca her videomu ilk izleyenlerden olmak isterseniz şuradan da çan işaretine tıklayabilirsiniz. Böylece YouTube ben her pazartesi video yüklediğimde size özel bildirim gönderir. Sizden birçok hisse senedi geldi arkadaşlar istek olarak. Ereğli, Şişecam, Hektaş, Petkim, Aselsan, Pegasus ve diğerleri. Ben de sizden gelen bu yoğun istek üzerine bu hisse senetlerini basit bir şekilde, herkesin anlayacağı bir şekilde ve eğlenceli bir şekilde arkadaşlar hafta hafta ara ara inceleyeceğim. O nedenle gelin kanala abone olun, bu içerikleri kaçırmayın ve aynı zamanda videoya yorum yaparak hangi hisseleri istediğinizden bahsedin ki ben de ona göre en çok yorum gelen, beğeni alan hisselerin incelemelerini sonraki haftalarda sizlerle bu kanaldan paylaşayım. Ama şimdi en başta nasıl biz hesaplıyoruz, değerlemeyi nasıl yapıyoruz? Böyle bir formül var. Bu formül karışık gelebilir arkadaşlar ama şöyle bir video yapmıştım biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda. Hissenin gerçek değeri nasıl hesaplanır, ucuz mu pahalı mı? Apple hissesini almıştık, Nasdaq'ta listeli biliyorsunuz. Ve burada detaylı bir şekilde bu formül nedir, nasıl hesaplanır adım adım sizlere gösterdim. İzlemediyseniz ilk başta o videoyu izlemenizi öneriyorum. Daha sonra gelip bu videoyu izlemeniz mantıklı olur. Çünkü o videoda biraz da teoriyi tabanı anlatıyorum. Apple hissesi üzerinden örnekli anlatım yapıyoruz. Daha sonra bu videoyu izlemeniz mantıklı olur. O videoyu da ya kanaldan bulabilirsiniz ya da sağ üstte linkini bırakıyorum. O videoya da girip izleyebilirsiniz. Daha sonra bu videoya mutlaka gelin. Bu videoyu izlemeye devam edin. Ama basit olarak hızlıca bahsedersek bu formül hisselerin, yani şirketlerin hisse değerlerinin basit olarak hesaplanma formülü. Genel geçer formül bu. Bundan yüzyıllar önce bulunmuş bir formül ve bu formül yapılarak hisselerin değerleri basit şekilde hesaplanıyor. Tabii ki daha karmaşık formüller var ama bizim gibi ufak ve orta ölçekli yatırımcıların da bu formül elinin altında bulunması lazım ki ona yönelik ekstrem bir durum var mı yok mu bakmak lazım.
Tabii ki bu formüle göre baktığımızda mesela arkadaşlar birazdan geleceğiz. Tesla kesinlikle alınmaması gereken bir hisse senedi olarak çıkıyor yıllardır ama her zaman artıyor hisse senedi. Arttı, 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 arttı. Yani formülde düşük ya da yüksek çıkması o hissenin o yönde gideceği anlamına da gelmiyor. Yani değeri çok fazlaysa hissenin bu formüle göre bu artık artmaz düşecek değil. Biraz da insan psikolojisi, işte mesela Elon Musk'ın cazibesi, Tesla'nın yenilikleri, getirdiği yenilikler, inovasyonlar Tesla'nın hisselerini arttırıyor. Bu formül Tesla hissesini alma demesine rağmen. Bugün inceleyeceğimiz iki tane hisse senedi var. Bir tanesi sizden gelen istek üzerine Ereğli Demir Çelik, diğeri arkadaşlar Aselsan. İki hisseye bakacağız. Ereğli arkadaşlar çelik üreten ve çeliği hem iç piyasaya hem dış piyasaya satan bir şirket. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız? Bu formülü adım adım uygulayacağız ve Ereğli'nin şu anki değeri fazla mı yoksa alınabilir noktada mı ona bakacağız. Şimdi EPS denen bir şey var arkadaşlar. Hisse başı kar demek bu. Hisse başı kar arkadaşlar nasıl hesaplanıyor? Bunu bizim hesaplamamıza gerek yok. Yahoo Finans'ın sitesi var. Yahoo Finans'ı Ereğli yazıp şimdi oraya gideceğiz. Oradaki EPS rakamına bakacağız. Yapacağımız şey ne? Şimdi EPS'i hesaplamak için ne yapacağız? Yahoo Finans'a geldik arkadaşlar. Yahoo Finans'ta EPS'e baktığımızda ne diyor? 0.51 diyor. Şimdi bu rakamı gelip formüle koyacağız, tabloya koyacağız ve hesaplayacağız. Evet, 0.51'i koyduk. EPS hisse başı kar. PE büyümeyen bir şirket için bu formülde sabit. Buraya 8,5 yazıyoruz. Daha sonra şirketin büyüme hızına bakmamız gerekiyor. Büyüme hızı G olarak formülde belirtilmiş. Gelin şimdi Yahoo Finans'tan büyüme hızına nerede bakacağız? Hızlıca göstereyim. Buradan ne yapıyoruz? Gene Yahoo Finans'a geldik. Analize basıyoruz. Analize bastığımızda aşağı doğru iniyoruz. Aşağı doğru indiğimizde de arkadaşlar önümüzdeki 5 yıl ortalama büyüme oranı gösteriliyor. Buradan 24.74 ne yapıyoruz? Gelip 24.74'ü büyüme oranı olarak formüle koyuyoruz. Büyüme hızını 24.74 olarak koyuyoruz. Daha sonra 2G zaten çarpanı 2, bu da bir sabit. Daha sonra Amerika'daki devlet tahvillerinin AAA yani oldukça güvenilir tahvillerin ortalama faizine bakıyoruz. Bunu internetten bakıyoruz arkadaşlar. Direkt Google'dan 4.4 olarak şu an alabilirsiniz. Ama nasıl yapılacağını dediğim gibi önceki videoda detaylı bir şekilde bahsediyorum. Tekrara girmemesi için bunu da hızlıca geçiyorum. AAA tahvillerinin bugünkü faizi 4.66. Gerçek değeri şirketin arkadaşlar hesapladığımızda 28 çıkıyor. Bunu da nasıl yapacağımızı Excel dosyası var arkadaşlar. Excel'i siz de gidip revize edebilirsiniz. Videonun açıklamasında Patreon linkinden Excel dosyasını indirebilirsiniz. Siz de gönlünüzce istediğiniz hisse için değişik rakamları koyup revize edebilirsiniz arkadaşlar. Ama konumuz şu. Ereğli hissesinin şu anki bu örnekte gerçek değeri 28. Peki hissenin değeri bugün kaç? 47,5. Yani aradaki fark ne? %70 daha pahalı olduğunu görüyoruz hissenin bugünkü değerinin gerçek ederine oranla. Güvenlik marjına diyelim ki biz bir %10 güvenlik marjı oluşturalım, işte hata payı koyalım kendimiz hesaplamamıza.
O zaman kabul edilebilir alım fiyatı da ne olsun? 25 TL olarak önümüze çıkıyor. Yani 25 TL bizim almamız mantıklı ama şu an gördüğümüzde ne oluyor? Hisse değeri 47,5 olarak önümüze çıkıyor. Yani bu formülden anlayacağımız kadarıyla bu hisseyi almak, Ereğli'yi şu an almak mantıklı değil. 47,5 değerinden gerçek değeri 28, işte hata payıyla yanlış hesapladığımızı düşünelim. 25 olarak bir güvenlik marjı koyduğumuzda bizi şu anki hisse değerinin çok üzerinde olduğunu gösteriyor. Diğer bir örneğe bakalım. Aselsan, biliyorsunuz Aselsan arkadaşlar inovatif bir şirket. Devletin hem savunma alanında hem sağlık hem teknoloji alanında oldukça değerli, iyi işler çıkaran bir şirket. Aselsan'a bakalım. Bu da borsada listeli. Bunu almak mantıklı mı Aselsan'ı? Ona da hızlıca bakalım. Bunda biraz daha hızlı gideceğim. EPS yani hisse başı karı ve büyüme hızını tek seferde bakacağım. Nereden bakacağız? Yahoo Finans'tan bakacağız. Gelin birlikte bakalım. Yahoo Finans'a geldiğimizde Aselsan'ın şu anki değeri 43,5 TL. EPS'ine baktığımızda da 2.96 olduğunu görüyoruz. Peki gelin 5 yıllık büyümesine bakalım. Bütün rakamları aklımızda tutup hızlı bir şekilde yapalım. Önümüzdeki 5 yıllık büyümesi 25.2 yüzde tabii bu. Bu şekilde belirtilmiş. Buradan hisse başı karı yazdığımızda 2.96 işte 3'e yuvarlıyor. PE büyümeyen bir şirket için gene aynı %8.5. Büyüme hızı bu sefer %25.2 olarak yazıyoruz. 2G'nin gene 2 katsayısı sabit. Tahvillerin ortalama faizi ve bugünkü faizi de aynı şekilde önceki örnekten geçiriyoruz. Hissenin gerçek değeri, olması gereken değeri şu an 165 TL. Şu anki hisse değeri kaç? 43,5 TL. O zaman aradaki fark arkadaşlar oldukça yüksek. Hisse şu an gerçek değerinin %30'u seviyesinde, yani %70 ucuz olarak düşünebiliriz. Güvenlik marjına yine %10 koyduğumuzda bizim Aselsan'ın kabul edilebilir alım fiyatı 148 TL olarak önümüze çıkıyor. Yani Ereğli'de pahalı olan şu anki değeri, gerçek ederin üstünde olan değeri Aselsan'da tam tersi durumda. Siz de kendi hisseleri arkadaşlar bu şekilde bakabilirsiniz. Ama tabii ki kanala abone olun. Ben sizden gelen istek hisseleri sonraki haftalarda da bu şekilde videolarla değerlendireceğim. Pahalı mı ucuz mu hızlı bir şekilde hap gibi eğlenceli şekilde sizlerle paylaşacağım. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Sizi finansal özgürlüğünüze bir değil umarım birkaç adım yaklaştıran bir video olmuştur. Sonraki videolar için beklemede kalın. Hepinize sevgiler, saygılar. Bir videonun daha sonuna geldik. Hala videoyu beğenip kanalıma abone olmadıysanız mutlaka videoyu beğenip kanalıma abone olun. Bu şekilde beni destekleyebilirsiniz. Ve böyle videolar hazırlamak için bana motivasyon olursunuz. İçeriği oluşturmak, düzenlemek ve video çekmek oldukça emek isteyen bir iş. Onun karşılığında sizden tek istediğim beni bu şekilde desteklemeniz. Kanalımdaki videoları takipte kalın. Finansal özgürlüğünüze bir adım daha yaklaşın. Sonraki videoda görüşmek üzere.